Geçmişte de gördük, şu anda da görüyoruz. Mesela bence en güzel örneklerden bir tanesi herhalde promosyon savaşlarıdır diye düşünüyorum. Yani bankaların özellikle evet doğru orada bir maaş kullanımı ya da ona bağlı bir sermayenin kullanımı illa söz konusu ama bir de orada kişinin verilerinin kullanımı söz konusu, pazarlanması söz konusu, satılması söz konusu. Bunlara baktığımız zaman tabii ki dijital anlamdaki veri anlamlı bir veriye dönüştüğü zaman tabii ki çok ciddi anlamda bizim için bir katkı sağlayacaktır. Ama şimdi dokunmatik toplum ya da ekran dediğimiz bu ekran toplumun dediğimiz kavramlara baktığımız zaman artık insanlar yaklaşık dünyanın işte yarısından çoğu 4 milyar insan şu anda tamamıyla sosyal ağlara mobil olarak ulaşabiliyor. Ki bu belki de Z kuşağı ile birlikte bu dokunmatik ürünler ya da akıllı mobil teknolojilerle beraber çok da kolaylaştı. Mesela daha öncesinde bu akıllı evet dokunmatik sistemler vardı ama bunun içinde internet entegre değildi. Belki daha pahalıydı. Ama sonrasında bunlar kendi içerisinde belli bir hani ücretlerin düşmesi, ucuzlaması, kullanıcının bunları daha rahat bir şekilde talep etmesiyle birlikte farklı bir yola doğru geldi. Ama Evet, yöndeşme oldu kendi içlerindeki.
yöndeşme oldu.
Belki de bizim en çok tartıştığımız konulardan bir tanesi. Buradaki bütün o araçlar içerisinde kendi içlerindeki yöndeşmeleri, birbirlerinden etkileşim almaları ve ona göre de kullanıcının bunu kullanması.